Merhaba, müzik tarihinin yeni bir videosuyla işte karşınızdayız. Gündemden uzak kalmayalım dedik ve uzaya giden ilk Türk'ün yapacağı deneylerle ilgilendik. Müzikle ilgisi var mı yok mu merak ettik. bin dokuz yüz yirmi üç yılından beri çağdaş medeniyet seviyesini yakalamak için mücadele eden bir Türkiye var. Belirsiz bir söylem gibi görünen çağdaş medeniyet seviyesi çok çeşitli açılardan değerlendirilebilir. Nitekim yazıda kullanılan harflerden toplumca söylenen geleneksel milli müziğe kadar bu etraflıca tartışılmış konulardır. Bu tartışmaların kazananı henüz belli değil. Şüphesiz tarih ileride bunu da yazacak. Bugüne kadar olan uygulamada Latin harflerini kullanıyoruz. Müzikte Batı müziği temelli bir eğitim görüyoruz. Ama çağdaş medeniyet seviyesine gelip gelmediğimiz konusunda hala tartışıyoruz. Yüz yıl böyle geçti. Bugün gurur duyacağımız ne yapıyoruz ona bir bakalım. Uzaya bir Türk gitti. Bu video yayınlandığı tarihte henüz dönmemiş olacak. Biz de gündemi müzik tarihi ta- takipçilerine taşıyalım dedik. Daha önceden T U A yani Türkiye Uzay Ajansı'nın kuruluşu dolayısıyla Mars'ta sesin hızı konusuyla ilgilenmiş ve bu ses hızına uygun müzikler, besteler için çağrı yapan bir video yapmıştık. Peki ama Alper Gezeravcı'nın uzaydaki konumuyla, müzikle ilgisine birazdan bunu açıklayacağız. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Deve Kuşu Kabare tiyatrosunun bir karakterinin adı Astronot Niyazi'ydi. Repliklerini dün gibi hatırlıyorum. Böyle bir füzede bir Türk olmasın mı yani? Bunlar bizden de geri ya. Makyaj hatun kişiye yapılır. Er kişiye yapılır mı ya? Ben de gitmek istiyorum ama karı bırakmıyor. Komedide olsa bazı gerçekler hiç değişmiyor. Ama bazı hayaller gerçek oluyor. O günden bugüne elli beş yıl olmuş. Yarım asır demektir bu. O günler böyle bir hazırlığı bile yoktu Türkiye'nin. Sadece hayaldi. Şimdi gerçek. Umarım bunun devamı gelir. Gurur duy Türkiye'm.
İlk Türk astronotu Alper Gezeravcı aslen asker kökenli bir pilot. Uçmaya alışık. Birçok kez uçmuş ama uzaya değil tabii ki. Türkiye'nin kuruluşundan bu yana özlediğimiz istikbal göklerdedir düsturunun gerçekleştiği yüzüncü yıl dolayısıyla gurur duyuyoruz. Alper'in uzaydan ilk mesajı istikbal göklerdedir deyip Türk devletine teşekkür etti. Şu anda uluslararası uzay aracına yerleşmiş olan Alper Gezeravcı'nın uzayda yapacağı on üç deneyden söz ediliyor. Pek bilgi verilmese de bu deneylerden biri özellikle on üçüncü deney dikkatimi çekti. Adı Vocal Cord. Ses kayıt veya ses ayarı gibi bir anlama geliyor herhalde. Vokalkord deneyinin tanımı ayrıntısız olarak şu şekilde veriliyor. Bu deneyde öncelikle yerçekimsiz ortamın insan sesi üzerindeki etkileri araştırılacak. Uzayda yaşamanın insan üzerindeki etkileri, hayati tepkimeleri, verilen hayati tepkimeleri incelenecek. Dolayısıyla yerçekimsiz ortamın etkilediği ciğerler, ses tellerindeki değişiklikler önem arz etmektedir. Acaba yerçekimsiz ortam insan sesini ne kadar sürede yoruyor, ne kadar etkiliyor, ne kadar değiştiriyor? Araştırılacak olan konu bu kadar mı? Hayır. Yerçekimsiz ortamın insan sesini etkilediği bilinse bile bunun üzerinde daha önce deneyler yapılmamış ve şimdiye kadar konuya odaklanılmamış. Deneylerle yerçekimsiz ortamın insan sesindeki değişimleri tespit ettikten sonra ayrıca insan sesindeki bu değişikliklerin eğer yapay zeka ile tespit edilebilmesi sağlanabilirse, yapay zekanın ses frekanslarıyla insanda olan rahatsızlıkları tespit edebilmesi de mümkün olabilir mi? Bu konu araştırılıyor. Yani insanda olan rahatsızlıkları seste meydana gelen değişikliklerle tespit ve teşhis mümkün olursa, bunun ardından uzayda sesle terapi deneylerine başlama ihtimali var demektir. Bakalım, zamanla göreceğiz. Peki bu konunun müzikle ilgisi ne olabilir? Doğrusu ben de bilmiyorum. Ama aklıma gelen müzikle ilgili fikri sizlerle paylaşmak istedim. O da şudur. Günümüzde sesle böbrek taşları kırılıyor, sesle terapiler yapılıyor, sesle, telkinlerle, müzikle, şarkılarla, çalgılarla, makamlarla terapiler vesaire.
Eğer uzaydaki bu deneylerle rahatsızlıklar seslerin frekansları ile teşhis mümkün olursa aynı ses frekansları müzikle terapide kullanılabilir mi sorusu ile ilgilenen arkadaşların bu olayı takip etmeleri için konuya dikkat çekmek istedim. yüzüncü yılımızda gurur duy Türkiye demekten başka ne denebilir? Şimdi Barış Özcan'ın uzayda müzik konseri ile ver, ilgili verdiği bilgiyi dinleyelim.
Ben bir şey hemen yine ekleyeyim orada.
Ona da vardı da uçsana. Tabii hocam.
Mesela Kanadalı astronot, benim çok sevdiğim Chris Hadfield var. O da on... Bu arada hep kitapları gösteriyorum. Giden astronotların birçoğu kitap yazıyor. Ben de hepsini okumaya çalışıyorum böyle. E, Chris Hadfield uzayda I S S'te e, bir müzik klibi çekti. Gitar çalıyor kendisi aynı zamanda. E, onu da yani biz buradan vermeyelim telif yememek için. Ama YouTube'dan araştırırsanız Chris Hadfield diye e, David Bowie'nin o muhteşem parçasını orada böyle bir cover yaptı. Tüylerimi diken diken eder benim o parça. Yani bu yayından sonra bulun, izleyin diye bir tavsiyede bulunayım. Tekrar söz sende Cevdet.
Son olarak İstanbul Taksim'de bu konuyla ilgili bir stand kuruldu. Muhteşem bir heyecan yaşamak istiyorsanız burayı gezmenizi tavsiye ediyorum. Ekranda gördüğünüz yer, gördüğünüz gibi. Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.